Başlatıyorum. Hop. Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Çizgisi kanalına hoş geldiniz. Ben Boruto. Bugün GTA 5'te araba modifiye edeceğiz. Hazırsanız şaka şaka. Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Çizgisi kanalına hoş geldiniz. Ben Boruto. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Araba modifiye ediyoruz GTA 5 Online'da. Bugün modifiye edeceğimiz araba Brian'ın arabası, Hızlı ve Öfkeli 2'de. Hatırlarsanız, zaten hatırlamazsanız da ben büyük ihtimalle video kapağı yapacağım için artık bilmenize gerek bile kalmayacak. Güzel bir araba olacak. Hazırsanız videoya geçelim.
What's it going to be?
Den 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 den.
What's up?
Bu arada artık burası benim mekanım bak. Adam sadece şu arabanın dönüşmesi için 9 milyon istiyor lan. Bak basıyorum ama canım acıyor verirken.
Now she's a contender.
Oy, bir tık benzemeye başlamadı mı? Buradan armor'ı fulle, buradan Brax'a gir, burnu da fulle. Buradan ışık mı? Yok, arka taraf. Arka tarafı arabanın düzdü. O yüzden gram uğraşmıyorum. Böyle bir şey kesinlikle yoktu. Geç geç. Buradan ay, iğrençmiş. Bu ne lan? Ne gerek var lan? Para harcamaya gerek var mı? Var ama böyle bir şey olabilir. Böyle bir şey için değer ama abi bak, arabanın böyle bir poposu vardı, o yüzden böyle yapıyorum. Aha, motora geldik. Motor. Bence motor şey olsun, şöyle bir şey. Kesinlikle. Ya da direkt şöyle yaptık gitti. Şimdi bunu da aynı şekilde yapsak mı yoksa fanlı mı yapalım? Fanlı yapalım. Tamam. Buradan demir. Zaten ne işe yarıyorsa boş yere para veriyorum ama. Hadi. Bunu deliklisini aldım beğendiğim için. Buradan da motoru fulle. Ondan sonra egzoz bir taneydi. Arabada ya da iki tane de olabilir, bilmiyorum. Ama böyle bir şey miydi? Böyle bir şeydi. Yani büyük bir şeydi. Böyle bir şeydi. O yüzden bunu koyuyorum. Oğlum farlardan gözükmüyor lan. He.
مين بده يقبل بنت؟
Böyle bir şey olabilir kesinlikle.
Looking good.
Ön tarafı hatırladığım kadarıyla böyle bir şeydi. Kesinlikle. O yüzden koyalım. Tamam, koydum.
That looks badass.
Buradan arabaya ek bir şey koymayacağım için geçiyorum. Ne diyeyim ona? Korna. Bunu koy. Buranın şurasını mı değiştiriyoruz? Ne işimize yarayacak ben de bilmiyorum ama hadi bir renk seçelim, beyaz koyalım. Aha.
That's the one.
O fulle fulle fulle. He, bunu koyalım o zaman, pardon. Bunu koy fulle. Arabayı koltuklarını değiştireceğiz ama koltuk hangi renk koyalım bilmiyorum ki. He, dur lan. Dur dur. Şu koltuk herhalde böyle bir şeydi de.
I think I just got a hard on.
Şuradan çık. Şuraya tekrar gir de.
Nice.
Şura mıydı? Ha, şuraydı. Koltuklar siyah olsun bari de. Şu koltuklar beyaz olmaz. Gerçi filmde de rengi neydi bilmiyorum ki. Siyah olsun ya. Dur.
You got it.
Aha. Böyle bir şey değildi ama ben bunu beğendim. Aslında böyle bir şeydi büyük ihtimalle. O yüzden bunu koyalım hadi. Aa, ben beyaz seçenek beyaz ya. Fazla gözüksün de en azından. Yak, bunu geç. Livery'e geldik. Livery'de de istediğimiz rengi koyabiliyoruz. O yüzden bunu arabanın rengine göre yapalım ve arabanın rengi garip bir şey olacağı için aslında beyaz da değil de garip bir rengi var arabanın ya.
Oh yeah, sexy shit.
Aa, şöyle bir rengi var işte.
Looking good.
Bu arabadan bir tane daha modifiye yapacağız ama bu videoda değil, başka bir videoda. Ha, geldik. Aa, böyle bir şey değil mi? Lan başka bir şey de olabilirdi ha. Şaka şaka. Tam böyle bir şeydi. Koy gitsin.
That looks badass.
Benzemeye başladı. Anlamaya başladınız bence de. Mükemmel olacağını biliyorum.
Bence koymayalım. Böyle kalsın. Ön tarafında olmasın. Bunu böyle koyalım.
I think I just got a hard on.
Ya da yok, öyle kalsın.
Nice.
Tamam. Şimdi hazırsanız boyaya geldik. Boya, arabanın rengi böyle bir şeydi.
Oh yeah, sexy shit.
Bir tık açık olabilir aslında. Yok. Böyle böyle gayet iyi, tamam. Metalikten bir renk koyayım mı? Bilmiyorum ki. Siyah koyalım, daha çok siyah olsun falan. Yok. Büyük ihtimalle böyle bir renk değildi ya. Oğlum biraz daha açıktı galiba. Böyle bir renk de olabilirdi ama tamam, şunu koyuyorum ya.
Looking good.
Metalliğe giriyoruz buradan. Oğlum metalike. Aha.
That looks badass.
Bence bu. Aynen. Oğlum zaten değiştirmedim mi?
I think I just got a hard on.
Tamam, böyle olsun da.
Nice.
Roof'a gelelim. Roof'ta da arabanın üst burasında hiçbir şey yoktu bu arada. Yani dümdüz olabilir ama biz farklılık olsun deyip şundan koyalım mı? Şöyle. Yok, iğrenç durdu. Geç. Aha. Tamam. Arabayı bir de basacağız. Acaba nasıl olacak? Aa, böyle bir şey değil. Böyle bir şeydi. Bu da çok küçük. Bu da aynen tam böyle bir şeydi. Araba Rüzgarlık takınca bir değişti araba. Bastık bir de. Gayet mükemmel. Geç. Buradan fulle, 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 fulle. Transpos neyse. Turbo fulle.
You won't have no problems with that.
Aa, geldik tekerleğe. Tekerlekte önerisi çok ama böyle bir tekerlek değildi. Aha, arabanın tekerleği böyle bir şeydi. Yani ya böyle ya da böyle.
There you go.
Bilmiyorum ama büyük ihtimalle şöyle şöyle. Tamam. Ondan sonra gelirim. Rengini neydi bilmiyoruz ki. Ama biz bunun rengini yine bir şey yapalım. Geç geç geç. Beyaz mı yapsak lan acaba bir tane nasıl gözükecek? Ha, beyaz yokmuş lan. Tamam, bunu koydum gitti. Buradan mermi geçirmez teker. Buradan da bunu koyduk. Bunlar da bunun olması gereken renk yine blue ve araba hazır mı?
That's the one.
Hazır. Uçuşa hazır ama. Şöyle kapkara. Kapkara en sevdiğim. Bakın araba şu an tam bir hızlı ve öfkeli. Çok hızlısın, çok öfkeli. Beni sinirlendirmeyin. Bakıyorum başka bir şey geçtim mi acaba diye. Bak şu an koyabilirim aynen. Bu şu an daha güzel gözükecek gözüme. Yok, koyduğum doğruymuş.
You got it.
Şurada böyle bir şeyler ekliyor ya, beğendim, o yüzden bunu koyuyorum. Bakın arabanın rengine göre yapmayacağım çünkü geziyorum. Tamam. Ben burada bakıyorum da şu an. Bu daha iyi aynen. Bak mesela değiştiriyorum ikide bir çünkü arabanın rengini yaptıktan sonra bir değişiyor gözümde.
Yok, ilk başta koydum, gayet, gayet iyiydi. Hani belki bir tık daha büyütürüm şöyle. Büyük ihtimalle böyle daha güzel oldu aynı. Tamam. Çıkalım modifiyeciden, bitti çünkü işimiz. Şimdi arabayı tanıtalım ve videoyu bitirelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi videoyu, arabayı sürmeyeceğim, garaja götürmeyeceğim çünkü çok tehlikeli yollardan geçiyorum. Ve beni çok uğraştırıyorlar. B'ye tıkla. Bakın araba mükemmel. Tam bir Brian arabası. Mekanı cennet olsun. Güzel arabaydı. Yani beğendiğim bir arabaydı. O yüzden güzel yapmam gereken bir arabaydı. Mükemmel. En ince detayına kadar her şeyini yaptım. Büyük ihtimalle yapmamış da olabilirim. Videodan sonra tekrar düzenleme yaparım o arabayı. Ama şu an gayet güzel. Mükemmel. Neyse. O zaman videonun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu tarz videolardan daha fazlasını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı, bunu da yorumlara yazarak gösterebilirsiniz. Yani daha fazlasını istiyoruz diye. Bu tarz videolardan daha fazlasını istiyorsanız yorumlara göstererek. Lan ben Türkçemi kaybediyorum ha vallahi. Neyse işte. Hoşça kalın. Bay bay.